Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 7 Kasım Cuma, İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Cuma ve mübarek Cuma'mız hayırlı olsun. Hayırlı Cumalar dileğimizi sunalım. Bugün iki tane yerli yarış programımıza devam ediyoruz. Hem İstanbul'da hem Bursa'da bugün onar koşulu bir program var ve bayağı da bir kalabalık gözüken bir program. Ben bugün 8. koşuda bu Hayata Bağış Derneği koşusunda kısa vade 6 yarışta bir nolu Saçanan Fatih Ağa temsilcisini Ahmet Çelik'le liman olarak gördüm. Bu safkana sığındık. Bakalım inşallah bizleri de yanıltmaz. Dünkü İzmir diyorum, Ankara programındayken Pehlivan'a tek attık ama Pehlivan da biraz geç kalınca ikincilikle yetindi. Yani birinci olsa hem birinci altılı hem ikinci altılı bayağı güzel bir ikramiyelerle tutturulmuş olacaktı. Ama olmayınca da vallahi yapacak bir şey yok artık. Ne diyebiliriz? Gönül ister ki gelseydi de yakalattırsaydık. Yani ben kendim oynamıyorum ama en azından oynayanları seyrediyoruz. Verdiğimiz tahminler de tutunca gerçekten ayrı bir keyif alıyor. En azından bugün arkadaşlara bir şeyler kazandırdım diye ama işte nasip olmayınca da yapacak bir şey yok ama genellemeye bakarsak zaten tutulacak bir altılı. Yani muhakkak benim yazdığım programlara göre tabii tek tercihini farklı yerlerde kullananlar yakalamıştır. Ben de öyle umuyorum. İnşallah öyle olmuştur diye umut edelim arkadaşlar. Tabii güzel program var. Bu arada İzmir'de yağmur başladı. Evet. <laughs> Ama İzmir yarışı yok. Şu an gerçi İzmir'de Perşembe günü koşusu koştu. İşte 6. koşu şu anda koşuyor. Gerçi yağmur çok değil ama hafif bir yağmur var şu anda İzmir'de. En azından belki cumartesi eğer devam ederse cumartesi programı için ona göre konuşuruz. Ama yine de siz bu böyle pistlerde de dikkat edin. Bakın arkadaşlar, hava ve pist durumuna bakın. Çünkü artık yağmur mevsimi, her an her yerde yağmur olabilir. Meteorolojiye baktım az önce. Yani yağmur deyince ama burada yağmur gözükmüyor. Neyse arkadaşlar, fazla bir söz yapmayalım. Herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar. Evet, 2-10 vermiştim. 2-10 bitti yarış. Kafa burun fotoda bitti. Rüzgar Barış fotoda kazanıverdi. Bu anlamadı. Normal bir ikili oldu ama güzel bir yarış oldu bu. Neyse arkadaşlar, herkese tekrardan bol kazançlar, bol şanslar. Yani görüşmek üzere. Hoşçakalın.